Ay çok yağmur yağıyor, gök gürüldüyor. Ay çok korkutucu. Duhan da hala gelmedi ya. Gök gürültüsünden de korkarım. Of, Duhan nerede kaldın? Bu ne ya? İçeriden garip sesler geliyor. Ne oluyor acaba içeride? Kim var ya içeride? Sen kimsin? Sanırım yatak odasından geliyor ses. Ay çok korkuyorum. Nasıl bakacağım şimdi? Bir şey gözükmüyor. Gökte gürüldüyor. Ne yapacağım şimdi? Hemen gizlice bakmam lazım. Kim burada? Kimsin sen? Hii, olamaz. Cadı teyze değil mi? Cadı girmiş evime. Ne yapıyorsun orada sen? Nasıl girdin eve? Ya bu ne ya? Oradan bakıyor sadece. Ya ne yapıyorsun sen orada? Ya olamaz, ne yapacağım? Öylece bakıyor. Ya bana bir şey yaparsa? Nasıl girdin sen eve? Şuna bakın ya, nasıl bakıyor. Ben yanına gideceğim. Hii. Ah! Ya olamaz, bu ne? B B Life? Sen cadı kılığına mı girdin? Seni kim böyle yaptı? Ya olamaz Duhan ya. Evden giderken bile bana şaka yapıyorsun ya. Of, nasıl korktum ya. Şuna bakın. B B Life cadı olmuş. <laughs> Ya çok korktum. Duhan sana gelince soracağım bunun hesabını. Ay neyse, gideyim ben içeri. Duhan'ı bekleyeyim. Hadi gel B B Life gidelim.